Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün de dediğim gibi bunu oynuyoruz da bunlar buraya geldiler galiba.
Darn it! I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
Öldüm mü?
My body feels wing.
Of. Şuraya yetişmem lazım ya. Ben de bir daha mı öldüm?
The good game.
Abi kapatmıştım videoyu ama açtım ya. Ben bu maçı çeviririm.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Bu olayı da başlığa koyar. İyi bir izlenme alırım.
Enemy missing.
Primimi kasarım yani. <laughs> Şimdi oynayalım. Dur.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya Resulallah. Sabır ya Rabbim. Osi bir sakin ol. Sakin ol Osi. Sakin ol.
Step, circle, swing.
Tamam mı? Adamlarla fight edip durma. Javracır güçlüler. Sakin ol. Sakin ol. Kazanacaksın maçı. Rahat. sıfır iki ne ya? sıfır iki ne abi? Şaka mı bu?
Don't mind me, just a little birdie passing by. Darn it!
Şaka mı ya?
I will fight alongside you, brother.
Kesin onu. Güzel. Öldü de Roger yine orayı temizliyor abi. Roger'ı kim durduracak? Roger'da beş tane kill var. Farmına bak çocuğun. Bu çocuğu kim durduracak? Hadi bakalım. Buyur. Buyur. Bu el umutsuzluk bu ilde iptal oldu. Bizim bir şekilde bir yerden hasar toplamamız lazım.
Any place is within reach for me.
Bir deniz yapalım. Al bakalım. Al abi, ben maçı kazanırım. Problem yok.
Step, circle, swing.
Şimdi sadece buff'ları vermemem gerekiyor ve Akai'ye turşu gibi yakalanmayıp hemen şu umutsuzluğun birazcık alt itemlerinin çıkıp hasarını, hasarımı yerine koyup dım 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 indirmem lazım sağdan soldan herkese.
Where are you looking? I am here. I'm planning on a surprise attack.
İpi geliştirelim. Sıra sıra bir şeyler koyarız. Çu Javu kule altına yolladı. Şunu atalım. Onu oynayabiliriz.
Retreat!
Geri şekil atmana gerek yok.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Onu keseriz.
Darn it! I went a bit too far.
Güzel. Ölmediniz değil mi? Ölmediniz. Buradan hemen devam et. Buradan bir tur açalım çünkü onlar da açacaklar kuleyi. Biz de buradan karşılık verelim. Başka yapacağımız şu an maalesef ki bir şey yok.
I'm planning on a surprise attack.
Birebir güzel takas. Şu oyunun şu seviyesinde de altında geri düşmemişiz lan.
Ormancı farkı var abi.
Step, circle, swing.
Net. <laughs> Net ormancı farkı var. Paranoid. Diyorsun koçum. Tamam, ben onu keserim. Gibi. Belki de kesemem.
Where are you looking? I am here. Good game. Fully exposed.
Güzel.
Don't mind me, just a little passing by.
Tamam, toparladık abi ya. Problem yok. Birazcık şöyle şuradan dakika beş farmını da almaya başlayalım artık. Bir yerden bir kule dızladığım anda oyunu çeviririm. Problem yok. Kestin mi onu? Kestin, çok iyisin.
Darn it! I went a bit too far.
Çok güzel. Aç abi mid kuleyi. Onlar bir iki tane kill aldı ya, gaza gelmiştir.
Not my thing.
Aç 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 aç. Hemen buff'a dön. Şimdi ikinci item zırh delme ver.
Any place is within reach for me.
Daha zırh delme değil de umutsuzluk ver. Zırh delme için biraz erken olabilir. Ayrıca onu değiştiririz sonradan. Nerek açılmadı? Her taraf açılmış. Problem yok.
I'm planning on a surprise attack.
Bazen böyle kötü başlangıçlar oluyor.
Where are you looking?
Elimde değil.
I am here.
Bir tane bir şey kötü gitti mi üzerine kesin diğer şey de kötü gidiyor. Bu sefer kendime bir anda sıfır iki falan buldum yani.
I will fight alongside you, brother.
Çok kötü ama buldum yani. Geliyorum oraya velet. Ama Q'nun olması lazım ki o çocuğu bozabilesin.
Any place is within reach for me.
Şimdi şöyle, bu çocuk
Darn it! I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
buradadır. Stun denemesi gelebilir.
My brother and I will shoulder the family glory.
Kafa atmayalım abi. Roger buff alıyor olabilir. Ama bunu almadan buff'a gitmeyeceğim. Şimdi uçabilirim. Girmemişler.
I will fight alongside you, brother.
Ee, ultim yok. Ultim gelene kadar. Heh, şimdi geldi. Şimdi istediğim adamı kesebilirim. Ama şu Roger'ı düşürmemiz lazım ya. Bak Roger şeyde şu an. Yengeç alıyor.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Yat aşağı. Dikkat et, Akai geliyor. Akai geliyor. Şu an gelmeyeceğim oraya. Ultisi var mı yok mu? Hala emin değilim. Hala emin değilim. Şu kuleyi oynayabiliriz.
I will fight alongside you, brother.
Gel abi buradan çıkma. Buff'ın bitti ama önemli değil. Bu kuleyi açarız.
Where are you looking? I am here.
Kes bunu.
Any place is within reach for me.
Yapma be. Uy, adam fiske attı gitti lan. Kesti onu da. Çok iyisin. Keseyim hemen şurayı. Sonra base atalım. Sonra buff'a dönelim. Tamam ya. Uf, vallahi keyfim yerine geldi.
Turşuluklarım yüzünden oyunu kaybedecektim az daha. Güzel. Oğlum full hasar gitti. Hasar. Na oyun yapmaya çalışıyor bir de içimde falan geziyor. Bekliyor ki yeteneğe dönsün, ben bunu havaya kaldırayım keseyim. Ne oldu? Farmda şu an zirvedeyim yine. Sıkıntı yok. Rahat olun. Kötü oynadığım için düşmedim.
Needlework? Uh, not my thing.
Saçma sapan hareketler yapıp saçma sapan fightlar aradığım için düştüm. Hepsi bu. Başka bir şey yok.
My brother and I will shoulder the family glory.
Sakin olun. Velet oynayabilirsin.
Ult is not ready.
Şimdi bu çocuğu nasıl keseceğiz? Bunu kesek diyeceğim. Abi öyle yerde kalıyorlar ki gidemiyorum. Bu ne ya? Allah Allah. Sen ne yaptın velet? Uçulur mu oraya velet?
Needlework? Uh, not my thing. My body feels...
Abo. Tam attı kafayı yemin ediyorum. Bu da benden. Enerji harcamasam daha iyi. Şu arkadaki turşuyu.
I went a bit too far.
Oğlum yok ettim lan. Adamı sildim haritadan ha bu arada.
Planning on a surprise attack.
<laughs> Adam harbiden haritadan sildim ya. Kazanacağım bu maçı, inanıyorum. Ve bir daha da şey yapmayacağım. Gitmeyeceğim hiçbirinin peşinden. Kendi oyunumu oynayacağım. Ekstra gereksiz bir hamle de yapmayacağım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şimdi benle gel. Şu karşıya doğru. Heh. Al o infoyu. Biri mi geliyordu buradan?
Where are you going?
Güzel.
Can't even touch my shadow.
Akai'ye dikkat. Akai tutarsa ölürüz. Hiç kaçışımız yok. O çocuk da şaka olmaz. Şimdi bunun üzerine bir tane de Athena koymamız gerekecek.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şunu atalım. Şu minyon şuraya girsin. Hı hı. Süper oldu.
I went a bit too far.
Tamam. Kuleye dön. Dön kuleye.
I'll show you how to dance the
Tamam. Harita dümdüz oldu abi. Şimdi Lord'u bekleyeceğiz. Sonra oyunu bitireceğiz. Şu itemi çıkalım.
Step, circle, swing.
Göremiyorum. Hı. Çıkmışlar oradan. Ne yaptı bu? Öldü mü? Beni öldürürsen ben seni gebertirim. Duydun mu velet? Dur.
My brother and I.
Oğlum ulti basmadım lan, öl. Ultim az sonra bir daha lazım olur diye ulti basma. Sen bu nereye gidiyor? Ne yapıyor bu?
Nereye gidiyorsun? He? Ne oldu? Oyuna böyle beş tane kill alıp başlayınca ne oldu? Turşu. Enayilik yaptık, öldük. Hemen dalga geçtiniz bizle. Gerçi geçmediler. Ne dalgası geçtiler adamlar.
Uh,
Neyin tribine giriyorsun? Aslında şu an şuraya bir tane... Oğlum dur ya. Bir şey diyeyim mi? Kanun samışı koyalım.
don't mind me, just a little birdie passing by.
Harbiden. Sonra bakarız. Büyü itemine ihtiyacımız var mı yok mu onu o zaman düşünürüz. Pençeyi buna atmayalım. Hemen şunu atalım. Hemen buff'lar daha fazla. İkisi de üzerimizde bulunmuş olsun.
I will fight alongside you, brother.
Bunu kestikten sonra bunu keserken vakit kaybedeceğimiz için mavi buff'ın süresi boş yere bitmiş oluyor. Hiç lüzum yok böyle şeylere.
Where are you looking?
Oynayalım mı?
I am here. Oh, darn it! I went a bit too far. Don't dress in a gown for the close combat.
Fazlası sakat abi. Abi oyun yaptırmayın şu çocuğa lütfen. Abi şu Akai ultiyi bir atsın. Bir atsın bitireceğim orayı. Heh.
Step, circle, swing. Where are you looking? I am here.
Hı hı. Oy dur la dur. Nereye geliyorsun?
I went a bit too far.
Nereye geliyorsun? Hı? Tosunum nereye geliyorsun? Sakin ol. beş sıfır Roger. Sakin ol. Biz cezanı kestik senin. Sen merak etme.
Where are you looking? I am here.
Lord'a koşsana. Oo. Bunları Lord'a da sokamayız ha. Bunları Lord'a... Umarım editte bir hata yapmam ya.
Don't dress in a gown for the close combat.
Çünkü çok yerde sustum. Konuşmadım, ne bileyim. Hayata trip atıyormuşum gibi videoyu kapattım. Vur abicim gel. Louis.
Uh,
Roger gelse de ona engel olamazsın. Şuna vurun. Hemen pençeye atıp çıkalım abi. Yok ya. Ne oldu lan? Hmm. Lord mu çalacaksın sen? He? Sen büyüdüğünde Lord mu çalacaksın sen?
some birds are never meant to be caged.
Hı, turşu. Sakin ol. Güzel güzel başlığı da buldum abi. Fidleyip oyun taşıdım falan. E sen ölmüşsün.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Sen gelme. İlk kaçırdım.
Where are you looking? I am here. You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şimdi Lord eş zamanlı gelmiyor. Bunlar koridoru itmişler mi?
Step, circle, swing.
Yo, eş zamanlı gidecek gibi. Güzel. Allah'ım neler oluyor? Neden eş zamanlı itiyorsunuz?
Legendary! Darn it! Where I went a bit too far. I am here.
Ah, darn it!
Yok ya.
Your team destroyed a turret.
Ne oldu? İki tane kill verdik. Adam mı oldunuz oğlum? Hı? Hani kazanıyordunuz? sıfır iki idim. Raks edirdin. Ne oldu Peşinyan? Peşinyan yalnız. Paşinyan değil. <laughs> Ne oldu? Turşular. Neyse iyi ki açmışım videoyu ya. Neyse olur arada böyle şeyler canım. Hep yani öyle müthiş başlangıçlar yapacak değiliz. Arada bir de kötü başlayak. Önemli olan sonuç. Yine işimizi yaptık. Benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.